Birlikteyiz ve evet.
Oynuyorsun hadi.
Kayra ben videodayız ve Kayra ile beraber ne çekiyoruz Kayra sence?
Arkadaş.
Bugatti Veyron'un olduğu yere çok yakınım.
Bugatti Veyron değil, Bugatti.
Bugatti Chiron mu? Kayra bak şimdi ne yap biliyor musun?
Bugatti değil. Bugatti.
Benim sadece oradan şeyimden çıkıp düz gitmem. Oradan çıkıp düz gitmem. Ondan sonra da dönmem gerekiyor. Çok kısa bir mesafe yani. Düz git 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 git.
Bugatti değil. Bugatti Chiron daha güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ferrari'm var. Ay az önce ben bulmuştum burayı, nasıl kaybettim hemen ya. Kayra şimdi ben bekle. Şimdi ben Bugatti Veyron'u bulmaya gidiyorum. Acayip yollardan geçeceğim. Bugatti Veyron'un olduğu yerlerde çok güzel debriyaj yaptım. Ama ben şu an bu oyuna girdim yani. Kayra hesabını kap. Videoda da hesabını çevirmiyorsun. Ne? Bastım gittim hadi.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Yanlış yer. Düz git, düz düz. Ya ben niye bu kadar çok geliyorum? Kayra ne yap biliyor musun? Olduğu yerden düz git, kırmızı çizgili bir yer var böyle, tamam mı? Oraya gel. Oyundayım Kayra. Buradan gidiyorum.
Benim oyunda niye sen yoksun?
Niye sence Kayra? Çünkü bana join olmadın.
Bir daha gireceğim.
Aynen bir daha gireceksin mecbur.
Bu oyunu ben çok bilmiyorum. Arkadaşlar yine gelelim var ya. Böyle. Update. Kardeşi.
Ve bakınız içeride bir tane çok güzel araba var. Bir tane de başlangıç arabam var.
Ben yine başladım.
Sür bakalım.
Gerçekten çok yakın. Dönmem lazım ya. Kayra benim için ne oldu biliyor musun şimdi? Acayip bir şey oldu. Hani bu dönme geçli yol var ya, oradan dönmem gerekiyor. Benim arka tarafa gitmem lazım. Şu tarafa gitmem lazım. Sonra ben de sürmeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Tamam, ben de geliyorum şimdi. Bastım, geliyorum. Sonra o döne geçtiği yoldan geçiyorum. Ya yine mi kaybettim ben acaba yolumu? Arkadaşlar bir dakika diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu açmayı unuttum. Ben de plaj buldum. Gelmek ister misin? Hadi o polis yerini bana göster. Ya ben polis arabası almadım ki. Hem bu sokak yarışı. Sokak yazıyor bunda.
Biraz daha benim yanıma gel.
Neredesin ki sen?
Biraz daha ileri ilerledim.
Kayra burası Tycoon. Kayra benim...
Biraz yavaş ol.
Neden? Olsun, bir şey olmaz. Ben bunu da kaçırdım. 1.
Açık mı?
3, 2, 1.
Başla mı?
Başlıyor.
Ne bu?
Sen neden yapıyorsun? Benim arabam dönmüyor.
Senin araba dönmez. Benim araba döner.
Nasıl dönmüyor? Sen neredesin?
Oo, ben çok ilerledim.
Ben
Yo, şu an bir sorun yaşamıyorum virajda.
ben düşmüştüm, ben kaçamıyorum. İkinciyim.
Ben birinciyim.
Bugatti Chiron yarışı yalnız. Daha yarışız.
Ama Bugatti Chiron'u senin için zor olabilir. Benimki için bile zor.
Ben
Ben sana bayağı bir fark attım.
Ben çöldeyim. Ben çöldeyim.
Ben de birincilik gösteriliyor. Bilemiyorum.
Çöldeyim.
Hayır. Ben bayağı kayalık bir yerdeyim.
Ben
Kayalık bir yer mi? Aa, yarış bitti. Ama bende yarış bitti gözüküyor.
Sen
Hayır, yarışı iptal de etmedim. Kayra, ben yukarıdayım. Aynen, bayağı yukarıdayım.
Misin?
Yani istersen yanına gelirim.
Ben şu an sendeyim.
Ben de ama yukarıdayım. Ben seni bekliyorum hadi. Ben bayağı yukarı. Yani seni görebilecek bir derecede alabilirim. Ben burada biraz çalışıyorum. Daha falan çalışıyorum. Biraz sonra dağlardan. Ya ben de öyle oldu. Ama sana birincilikle fark attım, bunu bil.
Ben birinciyim şu an yalnız.
Kayra, ama aslında ben birinciydim. Ama yarıştan çıktı. Aslında diskalifiye falan da diyebilirim.
İkinciyim. Otomatik
Ben dağlardayım şu an ya. Ben Kayra bu arada ben seni aha öyle bir düştüm ki.
Ben Bugatti Chiron'la yarışmayacağım. Ben şey gideceğim. Kayra hayır, yarışmak zorunda değilim. Ben eve gideceğim. Ben şu an gitmek istiyorum. Şu an gidiyorum bile. Ben şu an dağdan iniyorum Kayra. Tüneldeyim. Ben göremiyorum seni. Kayra ben ortadan geliyorum. Hangi taraftasın?
Geliyorum.
Tamam bekle, beni bekle.
Ben şöyle uçarak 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 geliyorum.
Ben Bugatti Veyron'un olduğu yerden gidiyorum. Kayra ben daha sen 5-10 dakika oldu diskalifiye olalı. Yani bir sürü oldu. Çok değişik yerlerden gidiyorsun Kayra.
Dağdan ineceğime
Mutfak 7 tamam.
ben yarışa geçiyorum.
Ha, 50 lira TV 4'te
Oradaki yolu kaçırdım ben. Ben de yarışı bitiremedim. Tek turlu bu sefer. Tam ben dağa geliyorum.
2
Dağa geliyorum, beni bekle. Dağa geliyorum.
tabela 3 35 yok.
Durdurdum ben. Uçma zamanı. Geliyorum dağa, beni bekle dağda.
Ben dağdan indim bile.
Çık dağa, beni geliyorum. Ben dağa geliyorum.
Kayra ben daireden kilometrelerce uzağım şu an.
Dağ.
Evime geldim düşün yani.
Senin evin nerede?
Kayracığım evim dediğim bayime geldim. Bugatti Veyron'un olduğu yere çok yakın.
Ben kaça yakın
Yanlış taraf. Ama Bugatti Veyron'a gitmesi benim için çok zor. AG bari.
Ben evime geliyorum.
Hatta şu an ben de Bugatti Veyron'un
Buldum bile bekliyorum.
geldim. Seni görüyorum.
Neredesin? Bekliyorum geldim ben.
Benim yerime gitmek ister misin?
Evet.
Bekle. Buraya. Gel arkamdan gel.
Ben aldım.
Kayra arkamdan gel bak.
McLaren'e geliyorum.
Dur beni bekle. Bayimi nereden bileceksin sen? Arkamdan takip et. Bu arada şu an uzun yoldan gidiyoruz.
Mesela tren geliyor.
Kayra beni takip ediyor musun? Ha? Bekle. Tamam.
Beni bekle.
Kayra düz git, düz git dedim sana.
Kaçmaya çalışıyorum.
Bekle orada, bekle orada. Buraya gidiyoruz. Gir buraya.
Benim McLaren havalı değil mi?
Aynen havalı havalı.
Öyle görüşüyorum.
İşte o kırmızı bayi benim.
Kırmızı var mı?
AG.
Aa, ne demek?
Alya Gündüz.
Araba garajı var mı?
Araba garajı yok ama ekleyebilirim.
Aa, araba garajı var seninkinde ama açacağın yok.
Araba kapısı. Araba kapısını yapıyorum.
Şimdi yapmıyorum. Ya. Açıyorum ben. Açtım. Arabamı içeri sokuyorum.
Tamam dur kapatma. Alan sürüyeceğim.
Şunu. Şunu. Ben McLaren. Senin McLaren var mı?
Bende McLaren yok ama Ferrari var. Yani bu Ferrari'den var.
Bende de var. Bendeki Ferrari değil, Lamborghini.
İşte bende bu var.
Çok güzel. Şimdi bayramımızı
Şimdi burası mobilyalarımın olduğu yer. Burası böyle
Ama beni bekle. Ben şu an arabayı park edemedim.
mutfak.
Dur beni bekle ya.
Tamam.
İlk yerdeyim.
Burası böyle her zaman kullandığımız yer, çalışma yerleri. Kayra bırak arabamı.
Tam arabanı çalıyordum.
Bak şimdi burası normal yer. Burası mutfağımız. Tuvalet vardı bir de. Nerede o tuvalet ya?
Burada burada.
Nerede?
Kapatıyorum hemen.
Orada da tuvaletler var.
Burası benim tuvaletim, yani senin tuvaletin.
Neyse bugün bu kadardır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Evet, bye bye.